Terminator Adam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımıyla karşınızdayız. Arkadaşlar lava video.
Arkadaşlar geçen videoya 120 like attınız. Bu kadar ilgi gösterdiğiniz için ikincisini hemen çektik.
Evet arkadaşlar, Brawl Pass size izin için aldık.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Ama abimin hesabı.
Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyene küçük bir abone hediyemiz olabilir diyorum.
Ben bu hakkı ben alalım. Çünkü geçeninde de sen almıştın.
Dur tamam. Tamam.
<laughs>
Hepsini yapacağız. Arkadaşlar 4000 saate çok az bir şey kaldı. Bu videoyu tüm hesaplarınızdan sonuna kadar izlerseniz çok mutlu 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 oluruz.
Ne oluyor lan?
O zaman hadi şu lafı çok uzatmadan kutularımızı. Karakter bu videoda kesin çıkacak.
İnşallah.
Geçen videoda 4 tane mi 3 tane çıkardık.
Karakterlerimizi aynen. Ama bence çıkmaz arkadaşlar. 6 tane savaşçısını bile yani yükseltmemiş.
Evet çıkar ya.
Çıkar inşallah. Allah'ın izniyle çıkar diye düşünüyorum.
Hadi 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 hadi.
Hadi bismillah başlıyoruz. Sizler de videoya 80 mi?
90.
90 like hadi.
Hatta 100 100 100 100 100 like geçenle 120 like geldi.
Ya 90 90. Hadi 100 like hadi. Hadi.
Öncelikle arkadaşlar oranımıza bir bakalım.
120 like. Arkadaşlar abone olun, 1600 olalım.
Olduk zaten bugün 1600'üz.
Aynen hadi.
Gizemli savaşçı oranımız da iyi. Gizemli savaşçı bence çıkacak çıksa.
Aynen. Arkadaşlar.
Öncelikle şu Bellboy Mike'ı aradan çıkartalım.
Aa neyse. Mega'yı ben açayım.
Tamam.
6 yaz, 6 yazdı, 5 yazdı.
5 yazdı ama yakın. Bonus.
Evet, şifre yavaş yavaş.
Geçen sefer de arkadaşlar ilk bonus verdi.
Şifre. İz taşımızı alalım. Kutu sende.
100. Büyükler genelde zaten çıkarttı. 3.51.
51. Çıkmadı, sağlık olsun, yavaş yavaş.
Yavaş. Şu rozet paketi.
Bu ne? Nedir? O 3 tane El Primo'nun. Bunu karakter çıkınca açtım ve buradan 30 yazdı, 64.
Şuraya şuradan. Ama yok olmuyor.
Mega.
Mega bende.
Bismillah dedi.
5 yazdı arkadaşlar.
Bir de bir tekrar orana bakalım çünkü geçeninde de vardı.
Oğlum oran değişmez ki, sen deli misin?
Bir saniye dur dur dur. <gasps> 9'a çıktı. Abi yükselt yükselt ya, ama gerçekten yükselt ya.
Dur tamam.
Gerçekten
Tamam.
bir tane de yani iyi. Onu ben açacağım. Ya sabır sabırdan bir karakter.
Hadi. 53. Büyük kutuları ben açayım, hayırlı uğurlu.
Ya artık başlayacağım ya. Dedim hiç değmedi bence.
Mega yanlış. 46 3 bir şey çıkmadı. Bu 3 karakteri güç puanı ve 46 altın verdi.
Aynen. 200 daha.
200 altınımızı da aldık. Lu'ya almıyoruz.
Lu yo alma.
Hadi lan bu geçen sefer.
Supercell. Oha.
Çüş, anasını yaladı.
Tövbe ya Allah. Şimdi mega en sonlara kalsaydı ya.
7. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Dur bir tanesine sen basıyorsun.
Vermezse verir.
Tik amca, B amca, Rico amca, Daryl dede.
Abi ikisi de aksesuar olursa ver.
Ne diyorum lan? Kar.
Tamam bas.
Bir tane sende, bir tane bende. Ay, yıldız gücü ne dedin?
Yıldız gücü.
Oh ses.
Abi hep aksesuar verecek zaten. Bir şey çıkmaz da.
<laughs> Dur, dursaydın ya.
Aç aç.
Oranımıza geçelim, oranımıza.
Ya Mehmet bir şey çıkmadı ki oran değilsin.
Bak 603'e çıktı. Nasıl?
Büyük.
Sende. 62.
Bir şey çıkmayacak arkadaşlar.
Megaları sona. Megaları sona.
Tamam megalar sonra. Bir şey çıkmayacak arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar neden? Megaları sona ne yapıyorsun?
Ay unuttum neyse. 5. Zaten 5 yazıyormuş herhalde. Kutu bitecek mi? Kaç daha varmış. Yavaş yavaş.
Ya abi ver Allah aşkına ya.
53. Tamam.
Ne yapalım?
Bundan ümitliyim bak. Bundan ümitliyim.
Bence ümitsizim.
Abi tamam al jetonlarını. Daha tövbe yarabbim.
Aa yok yok.
Bu videodan loot'la tek çıkmak istemiyorum.
Dur büyük kutu. Ben alayım büyük kutuyu. Bak megaları açmayasın. Buradan 51. Hiç değmedi gerçekten. <laughs> Megayı sonra 101. T. T.
Tamamdır.
Dur ben açayım.
Sen niye her dakika çıkıyorsun?
Ne yapalım?
Önce savaşa açalım.
Savaşta arkadaşlar bende Piper çıkmıştı. T.
Abi bir şey çıkmıyor. Son kutu.
Dur son kutu mu? Son kutu mu?
Hı hı.
O zaman son kutuyu da...
İkimiz aynı anda basalım.
Dur. Bir dur. Önce Allah. Lütfen bunda bir 6 yazsa yine seviniriz.
Aynen.
Lütfen Allah'ım sabır.
Hadi.
Bismillah. 7 lan ne oluyor?
7. 2 kere 7 yazdı.
2 mega başlık zaten.
Abi bunda bir şey var. Dur hep.
Verir verecek. Gerçekten verecek.
Abi vermiyor. Onları göten sokuyor.
Ya TV ya abi ya. Gerçekten süper, sen ne yapıyorsun ya?
Onları.
Allah belanı versin. Buradan da sana söylüyorum Supercell.
Abi 2 kere 7 yazıp karakter vermedi ya.
Lou'yu da aldık hadi.
Geç Lou'yu geç. Al şunun rozetlerini. Arkadaşlar en azından Lou'yu maxlayalım.
Tüm güçlerimi Lou'ya vereceğim.
Lo nerede?
Lou nerede? Tamam. Geride kalanları da Lou'ya verelim. Lou'yu max yapalım.
Bir bakalım.
Abi 2 kere 7 yazdı ya. Hiçbir şey vermedi. Ama arkadaşlar bence çok eğlenceliydi. Yani çünkü bayağı kutu açtık. Ve 2 kere 7 yazdı.
Bak oraya bak.
Tamam. O 200. Ver bir daha Lou'ya. Tamam.
Bak bir tane daha. Maşallah ya. Bence maxladık ha. Yani arkalarda da vardı, en sonlarda.
Tamam. Oyun başlarda.
Var.
Bir şey yok daha yok.
Heh. Az kala videoyu bitirecek. <laughs> Bunun da rozet paketi. Daha ne yapalım lan, bu ne? <laughs>
Ama arkadaşlar 2 kere 7 yazması.
7 yazdı ya. Başlığımız 2 mega kutudan 7 yazdı. Brawl Stars kutu açılımı. <laughs> Ama ne çıktı?
Evet.
Hiçbir şey.
Şimdi de gelip Lou'yu hemen maxlıyoruz.
Lou'yu hemen gelelim. Ben basayım.
Maxlamaya çalışıyorum. Ona bile
650'ye kadar gidiyor 4. Maxladık evet.
kaç?
Oha 7.
7 oldu ve aksesuarını açtım.
Açmaz olaydık lan. Vallahi.
Şöyle yıldız gücünü de verdi.
Yıldız gücü.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna mı geldik ve bunu da maxladık. Yıldız gücü açıldı. Evet. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu buraya kadar izleyen kişi bayağı iyi yazsın.
90.
Kalp atacağız ve küçük bir abone hediyemiz olacaktır. Kendinize iyi bakın. 2 kere 7 yazdı. Bence çok eğlenceliydi. Umarım siz de zevk aldınız.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.